Dövmenin gusla mani olduğunu söyleyen hocalarımız var. Siz aksini söylüyorsunuz. Fetvanızın kaynağını söyler misiniz?
Dövme eğer hakiki manada bir dövme ise, yani iğne ile deri altına kınanın derc edilmesi veya herhangi bir boyanın derc edilmesiyle yapılan bir dövme ise bu abdest veya gusle mani değildir. Ancak şunu söylemek gerekir. Abdest ve gusle mani olmaması ayrı bir mevzu. Bu dövmenin yapılmasının caiz olup olmaması ayrı bir konudur. Bir kere şunu ifade edelim. Dövme kesinlikle caiz değil. Efendimizin aleyhissalatu vesselamın bu konuda şiddetli hadis-i şerifleri vardır. Bunu şöyle bir şekilde ifade edelim. Yani teslim edelim. Evet. Dövme caiz değil. Peki bununla beraber var olan bir dövme abdest veya gusle mani midir? Değildir. Buna kaynak soruyor. Fıkıh kitaplarımız özellikle İbn Abidin haşiyesinde, Haskefi üzerine yazmış olduğu haşiyesinde bu konuda matlap adı altında, yani müstakil bir başlıkla bu konuyu uzunca ele alıyor ve orada da bu söylediğim ifadeleri birebir kendisi nakletmektedir. Bir de şunu da bilmek gerekir, yani akli bir izah olarak. Abdest veya gusülde yıkanılması gereken mahal neresidir? Derinin üst tarafıdır.
Evet.
Dövme denilen şey ise derinin alt tarafında bir boyama işlemidir. Yani vücuda yapılan dövmede kişi eliyle oraya tuttuğu zaman bir tabaka yoktur. Belki derinin altında bir boya işlemi, yani kınanın deri altına derc edilmesi. Dolayısıyla yıkanılması farz olan mahal değil, yıkanılması farz olmayan mahalde vardır. O yüzden bunun abdest veya gusla manililiği, yani bu manidir demek asıl manasıyla mesnedi olmayan bir görüştür. Kesinlikle bu mani değildir. Ha, dövme bu çocukların işte Cheetos'tu vesaire gibi bir takım şeylerden çıkan dövmeler var.
Evet, evet.
İşte ıslatıyorlar, yapıştırıyorlar. Ha, bu abdest veya gusla manidir. Çünkü bu neticede bir kalıp olarak boyadır. Altına suyun ulaşmasına mani oluyor. Ama dövme böyle değildir, hakiki dövme. O bir boya değil, belki derinin altına bazı şeylerin derc edilmesidir. Yani bunu hususiyetle belirtmemiz gerekir. Böyle bir şey olduktan sonra yıkanılması farz olmayan bir mahalde olan bir şeyi niye biz onun altına suyun ulaşması gereklidir? Altına dediğimiz yer derinin altıdır zaten. Oraya zaten suyun ulaşması farz değildir. Bir de fıkıhta tartışılan mevzu aslında şudur. İbn Abidin bu konuyu hususi matlap altında alması. Dövme kınadır. Kınanın kanla karıştırıldığı zaman necislilik olur. Peki o bir necislilikle beraber kişinin namaz kılması doğru olur mu olmaz mı? Yani dövmeli olan bir kimse namaz kılsa necasete hamil olmuş olur mu olmaz mı? Fıkıhta tartışılan mevzu budur. Yoksa abdest olur mu olmaz mı meselesi değildir.
Evet.
Şafiler bunun caiz olmayacağı, yani o kişi necasete hamil olacağını söylemiş ve dolayısıyla onun çıkarılmasını şart koşmuştur.
Dövme tamam haram olan bir fiiliyat olduğu için bozulması gereklidir deriz. Ama bununla beraber namaza da mani değildir. Niye? Çünkü o derc edilen şey deri altına olduğundan dolayı, halbuki kan derinin üstüne, yani yıkanılması farz olan bir mahalle ulaştığı zaman necistir. Ve bundan dolayı abdesti bozar. Veya bundan dolayı o şekilde namaz kılınması caiz olmaz. Mesela insanın içinde var olan kan veya işte diyelim ki günahkar bir insan şarap içmiş olsa veya içki içmiş olsa, o onu sarhoşluluk haddine ulaşmadan o midesindeyken namaz kılsa bu adam hamilün necase, necaseti taşıdığından dolayı namazı olmaz diyebilir miyiz? Bu da aynı onun gibidir. Namaza mani değildir. Hatta yine İbn Abidin misal olarak necasetten yapılmış kınayı misal getirir. Yani kınayı necis olan bir suyla çamur yapılsa, kişi eline vesaire uzuvlarına sürse, necaset neticede o yani o kütle necistir. Ama o yani kuruduktan sonra onu suyla yıkasa, orada tamamıyla kınanın o kütlesini yok etse suyun altında, orada kınanın eseri kalsa bile ki renk bırakmış olacaktır. O orada necis değildir deniyor. Ve o şekilde namaz kılmasında bir sıkıntı yoktur. Dövme de bu manadadır. O yüzden dövme abdest veya gusla mani değildir ama bununla beraber yaptırılması haramdır, caiz değildir. Yapılmışsa imkan varsa söktürülmesini söyleriz ki söktürmesi de gereklidir ama söktüremiyorsa gerek imkansızlıktan dolayı, üzerinde bir suret varsa, resim varsa o şekilde namaz kılması uygun olmadığı için onun üzerine örtsün, öyle kılsın. Ama öyle bir surette durumda bir şey yoksa ne abdestine ne guslüne hiçbir şeye mani.